Dostlar hepinize selamlar, ben Gökay, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir dostlarım. Üzerine karşıda hepsine bir Futbol Mobile iki bin yirmi beş sonra karşınızdayım dostlarım. Evet bugün ah, ay yeni cihaz aldım, Apple aldım bak. Neyse dostlar, bugün size karşısında bu yeni aldığım cihazı açılımını yapıp bir tane de gameplay atacağız. Evet, çok boktan bir içerik biliyorum ama belki izlersiniz. Ee, bakalım ya şimdi Apple'dan ilk defa e, gerçekten futbol oynayacağım. Daha önce Apple'ım olmadı. Gerçekten. Çok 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 şey bir his ya bu. Çok çok değişik bir his abi. Neyse. Bu da yeni cihazımız. O zaman hemen bir kutu açılımını yapalım. Ondan sonrasında gameplay'imize geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, tabletimiz burada. Gördüğünüz gibi abi Apple cihazımız orijinaldir. Bir de abi gittiler bana. Dediler ki sadece şimdiden kablosu çıkıyor. Buna sekiz yüz lira verir misiniz dediler. Biz de verdik. Yine götümüze e, Konami'nin kazık soktuğu yetmediği gibi Apple'dan da kazık yedik. Ya ben atlamıyorum. <laughs> sekiz yüz lira bunu götümüze soktu Apple. Neymiş abi içinden? Ya abicim bunu beleş veren firmalar var ya. Ya yanında kulaklık veriyorlar artık. Kulaklık da veriyorlar ya. Şarj cihazı, adaptörü. Ya kulaklık veriyorlar. Bunlar diyor ki yok kulaklık için on beş bin lira daha öde. Kablo için yüz bin lira falan. Ya bu ne abi bunlar ya? At şunu gitsin abi. Evet, asıl bebek burada hocam. Hadi bakalım. O reklamlar. Evet, reklamlar. Şöyle açıyorum. Bebek burada hocam. At bunu, at gitsin. Bu ne? Bunu at. Hocam. Of baba. Baba burada. Şöyle. Hocam. Şu ekranın seriliğine bakar. <laughs> Evet arkadaşlar, paket açılımımızın da sonuna geldik. O zaman arkadaşlar şimdi hemen bunun gameplay testine geçelim. Hadi bakalım, let's go, hadi görüşürüz. Evet dostlar, şu anda e, hemen buradan da hesabımı falan oyunumu oyunu yükledikten sonrasında şöyle hocam. Sözleşmemiz var burada. Bir tane Drogba paketimiz var. Hemen onu açalım abi. Ee, hemen bu arada bakın mesela eski videolarda falan biz hep bir Samsung'un parlaklığını düşürürdük. Böyle kör oynardım. Şu an sizlere şöyle göstereyim. Ya şu an çok çok düşük yani parlaklık aslında çok düşük de değil. Orta. Ortada tam. Bir de bunu yükseğe çektiğimi düşünün. Yani şu an bile çok net görüyorum. Şöyle Drogba paketini açalım. Hocam mucize bekliyoruz. Drogba çıkar mı lan? Yeni tabletin altına Drogba çıkarsa gerçekten e, sizlere ne vereyim? Çıksın öyle düşünürüz ya.
Başını attı. Çok güzel. Teşekkür ederim Konami. Hacı'yı attı bize. Hacı hoş geldin takımımıza. Hacı. Neyse şimdi hocam. Çok uzatmayalım. Hocam hemen bir maçımıza girelim istiyorum ben. Şöyle <clears throat> arkadaş maçı diyorum. Pardon, arkadaş maçı demiyorum lan. Ne alaka? Hızlı maç diyorum. Siz de hiç söylemiyorsunuz arkadaşlar ya. Abi hızlı maç girecektin. Arkadaş maçı, arkadaşın var mı senin demiyorsunuz bana. Neyse arkadaşlar. Şöyle hemen açıldı. Takımımızın kolektif gücünü düşürmüşler. Çünkü niye? Declan Rice yüz birdi. yüz, onu artık yüz yapmışlar. Anlamıyorum. Declan Rice'in ne suçu vardı? Adam altı ay, kaç altı ay ya? Aynen altı aydır falan yüz bir yani bu adam geldiğinden beri. Ben altı ay önce falan çıkardım. Hani adam yüz birdi şimdi niye yüz yaptınız ki adama? Neyse hocam. Zaten bizim kadroyu biliyorsunuz. Çok çok şey yapmaya gerek yok. Şöyle bir hemen bakalım. Hemen maçımızı bulsun. Şöyle ee, bir hemen bakalım, gameplay atalım. Ee, inşallah. Yani bunda bence güzel oynarım diye düşünüyorum ya. Bir de şöyle bir şey varmış arkadaşlar. Hani biliyordum ama ee, gene sizlere de söylemek istiyorum. Apple'larda ve e, Android'lerdeki My Club'ınız arkadaşlar. Mesela benim şu anda sıfır. Ama normalde mobilde altmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam altmış My Club'ım vardı. E, bu arada buluş maçımızı da buldu. Bu tarz bir olay varmış. Mesela hani ben eğer ki kutu açılımları falan yapacaksam diğer tabletten yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani çünkü ya sonra Apple'a ne oldu demeyin bana yani. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle. Hocam. Ya yani sadece Franco Baresi yukarı bakıyor. Ben şimdi kimi oynatayım bu takımda? Hmm. Benzema'yı şöyle santraforu çekeriz. Onun haricinde kim var? David Beckham kal sen. Beckham'ı mı aslında? Aynen bak. Şeyin yerine, De Bruyne'nin yerine oynatabiliriz. Ee, David Villa var. Lionel Messi e, normalde iş yapar. Peter Schmeichel zaten falan. Hocam bunun takımına da bakalım. Bir şey diyemiyorum ya. Yener miyim, yener miyim, yenmez miyim? Şöyle hadi bakalım. Hocam. Abone olup like atmışsındır inşallah sen. Şimdi bakın. Ee, eğer ki bunları yenemezsem <laughs> ya ama gerçekten çok büyük bir fark var arkadaşlar. Ee, hani mobil diğer Samsung'la bunun arasında gerçekten cidden bir e, fark var. Bir de bunun ekstra Full H D oynayacağız. Ben kamera açısını ne düzüyor o kamera açısını düzenlemeyi unutmadım. Ee, normal şu an kamera açısı. Hiç bakmadım daha doğrusu kamera açısına da. Pas verme tuşu nerede? Ben nasıl pas vereceğim? Oğlum kumanda mı yok? Oğlum aa, harbiden kumandası yok ha. Aa, bunu unutmuşum ben. Bir saniye arkadaşlar ya. Bunu yapmayı unuttum ben. E, Ya of. Mandasını düzenlemeyi unuttum ya. Hemen ayarladık arkadaşlar. Onu hiç sorun değil. Hemen ayarlama ayarımızı çektik. Şöyle. Hadi bakalım. Hocam şöyle. Bu arada arkadaşlar yani normalde mikrofonumdan ses gelmiyordu. Eğer arkadan ses, ses gelirse özür dilerim. Bir tık misafir var bizde. Hiç sorun değil hocam. Şöyle gidiyoruz Ronaldinho ile. Hocam şöyle bir pasımı verdim Lionel Messi'ye. Orada Messi Benzema'ya verdi pasını. Geçemedik. Geçemedik hocam. Şöyle. Koş. Franco Baresi. Antoine. Hayır, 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 hayır. Al. Oo, adamsın Peter. Aman diye vurduk topa. Alın topunuzu keserim dedi Peter Schmeichel. Devam ediyoruz hocam. Şöyle bir pas gelmedi. Abi bu arada İlkay Gündoğan demişken. Şöyle bir pas gelir mi? Tamam. Hocam hiç sorun değil. Ronaldinho. Roberto Carlos oradan gider miyiz? Çok açık verdi. Çok açık verdi. Çok açık verdi. Şöyle bir pas. Tablet çok büyük, pas veremedim amına koyayım. <laughs> Vallahi şöyle verdim, vermeye çalıştım pası. Olmadı. Belki hani baş parmağımla versem daha iyi. Böyle bir orta gelir mi David Beckham'la? Böyle bir, bir Costacurta hiçbir zaman zaten kafaya çıkıyor her zaman. Her zaman o kafaya çıkıyor ama hiçbir şey de yapamıyor. Of, Messi vur. Ay, ilk gol geldi hocam. Messi ayakkabı öpelim hemen. Oh. <laughs> Abi Messi burada bir tık değişik lan. Bizde normalde Messi sakalsız falandı. Burada bir tık sakal makal değişik değişik. İlk defa eee, altmış F P S'te oyun oynayan masum köylünün haller. <laughs> Hocam neyse devam edelim. Karim Benzema niye beş numara giyiyor amına koyayım ya? Benzema'nın forma numarasını düzenleyeyim ben. Bu ne oğlum? Hop, verdik pasımızı veremedik arkadaşlar. Pas mas veremiyoruz. Puyol koş. Carlos. Ulan Carlos sol bek stoperlerden daha iyi iş yapıyor. Yemin ederim bir de yüz dört stoper ha. yüz üç pardon. Ne yüz dördü? Abi hiç yüz dört stoper olmamış ki nereden bilsin. Şöyle yüz bir, yüz beş Peter Schmeichel var tek bizim takımda o kadar. Oo lan David Beckham yetişemedim mi ya? Ciddi misin? Tamam şöyle çok şey ya şey pas verdim. Şöyle Ronaldinho. Gidelim, gider miyiz? Gittik. Gidemedik. Benzema Ronaldinho'ya pas. Ronaldinho'yu buradan şut deneyeceğim ya. Oh. Ronaldinho. <laughs> Hızlı maçtan bulduk rakibimizi de.
Böyle bir şey gelir mi? Messi amı götü dağıttı yerlerde Messi. Abi şu Franco Baresi. Abi adamın üstünden geçiyor top ya. O David Beckham çok kötü verdik pası ama gider miyiz? Gidemedik. Abi koş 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 koş, yere düştü yere düştü. Yedik golü ya. Yedik golü yedik ya. Hocam. Golü yedik gerçekten. Ne bu, ne yapıyor? Ayakkabı mı siliyorsunuz siz? Ya bu Neymar da ayakkabıcı boyacılığına başlamış ya. Gerçekten yazık, futbolcuların hali ne olacak? <laughs> Şimdi hemen başlıyoruz Santra'dan. Hocam adam emeğiyle falan gol attı bu arada da. Şöyle pas gelir mi? Roberto Carlos'la gider miyiz oradan? Adam benim taktiği öğrendi ya. Ben hep Carlos'la gidiyorum ya. <laughs> Adam benim taktiği öğrendi hocam. Tamam. Şöyle. Şöyle. David Beckham. Abi nasıl pastı? Güzel pasta. Kimse yani o bak çok güzel paslar ama hani kimseye ulaşamayınca bu paslar ee, böyle oluyor işte. Messi yetiş. Messi Allah'ın adını veriyorum yetiş. Kafa. Ronaldinho. Ronaldinho ananı avradını. <clears throat> Sakin. Ben iyi bir insanım. İlk yarı böyle bitti. bir bir. Soyunma odasına yürür. Kel kafanı. Neyse. Carlos her yerdesin ya vallahi hocam. Tamam şimdi ne yapacağız? Messi ilk golü attı ama şimdi ben şöyle Benzema bir işe yaramadı gerçekten. David Villa'yı alayım buraya en iyisi. Öyle yapalım. Orta sahada da ben e, şeyin yetersiz olduğunu düşünüyorum. Şöyle. Yok tamam başka. O değişiklik yapsa gözükür mü? <laughs> Bilmiyorum. En son gözükmüyordu çünkü oyunda değişiklik yaptığında öyle. Abi hadi bakalım. Şöyle gelir miyiz? Gidemedik ya. Abi koşar mısınız artık? Alo. Bak yiyeceğiz ikinci golü de yedik ya. Kafayı yiyeceğim. Koşmuyorlar bak. O Puyol koşmuyor arkadaşlar. Ne yapmam lazım Puyol'un? Puyol koşmuyor. Puyol çok değişik kafasına göre. Bak yürüyor yürüyor amına kodum. Yürüsene koşsana ya. Ya koşmuyor bak. Ya bak yeni cihazı kırdırdı. Ya Puyol koşmuyor arkadaşlar. Ne yapmam lazım? Puyol koşmuyor ya. Puyol çok hiç koşmuyor Puyol.
Gerçekten Puyol'u koşturamıyorum ben. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ya amınoğlu pas ver artık ya. Messi pas ver ya. Pas ver abi. Pası versene artık ya. Son defa bir şeyler hissetmiştim hayatta. Ya kimse yok mu ya? Ya siz ciddi misiniz? Messi at o golü. Messi atamadın mı o golü ya? Sen Messi faul yapar Messi böyle atamazsa. Bak Messi'cim seni uyarıyorum. Bir daha yaparsan. <laughs> Ya abi. Orada Messi e, arkadaşlar topa vuracaktı yanlışlıkla. Ona vurmuş ya. İstemeden olmuş. Bu tarz olur bu tarz şeyler arkadaşlar. Hadi siz kardeş kardeş oynayın. Ah, hadi. Ya. Bak ben bu adamları gerçekten anlamıyorum ya. Lan kimse niye yok orada ya? Abi adam pas veriyor amına. Aa yiyorduk lan. Hayır. Peter. Peter Schmeichel. Kurtarır abi. Bu adam her yerde. Keşke o diğer gol de çok saçmaydı. Haaland'ın golü. Keşke onu da yemeseydik. İyiydi. Hocam ben yeneceğime inanıyorum. Bu yeni cihazın uğruna yeneceğimize inanıyorum ben gerçekten. Puyol koşmuyor abi. Ben ne yapacağım? Puyol koş bak. Bak bak Puyol koşmuyor dedim, koşuyor bak. Koşsa da bir şike yaramadı. Alamadı da topu. David Villa daha iyi defans yapıyor yemin ederim ya Messi'den. Ben hızlı kontra atak oynayamıyor muyum acaba ya? Ya pas verin artık ya. Messi. Bu adam neyin nesi? Ben bir ayakkabı öperim burada. <laughs> Abi bu adam neyin nesi? iki iki yaptık skoru. Çok güzel, çok güzel, çok hoş. Devam edelim arkadaşlar. Hadi yürü. Yürü devam. Verdim mi o pası? Çok iyisin. Declan Rice. Yürü Messi. Messi kimse tutamaz seni. Rudiger de tutamaz seni Messi. Guardiola'nın kafa pası Ronaldinho. Ronaldinho alamadı da ya. Adam yere düştü kalktı. Uf Puyol ne yapıyorsun? Ya eşek gibi var ya. Abandım topa ya. Benim hatam, benim hatam arkadaşlar. Ya eşek gibi abandım topa ya. Of. Belki üçüncü goldü. Ama olmadı. Göğsünün daraldığını biliyoruz. Hocam hadi. Kobel.
Ya, oo, ağlayacağım. Ya yerde yatıyor hala. Kim o ya? Kalksana amına koyayım, hiçbir şey yok ya. Biri yerde yatmış orada. Koşun. Haaland eğer o golü atarsan var ya. Ya nasıl yiyorsun lan? Nasıl yiyorsun ya? Ya nasıl? Burası yüz beşlik kaleci lan. Ya vallahi tablet ilk maçımda beni çıldırtacaksınız ya. Oh. Ben ona mı pas ver diyorum Messi Allah aşkına ya. Heh, çık amına koyayım. Zaten miş. Ya vallahi ben var ya abi sinirlenmek, beni sinirlendirmek için elinden geleni yapıyor benim oyuncularım ya. Vallahi ya. Ya beni sinirlendirmek için elinizden geleni yapıyorsunuz ya. Gerçekten bak. Artı beş. Bari berabere bitirelim. Bitirmeyelim bu maçı ya. Şöyle bir pas gelir miyiz? Geldik. Çok iyiyiz. Şöyle. Abi adamın kaleciye bak. Bizim kalecimize bak ya. Aman abi ne oldu? Attım ne oldu ya? üç üç yaptım da ne oldu? Yani uzatmaya zaten gitmiyor maçlar. Hızlı maçta. Hı. En azından şey yapmayız. <laughs> Vallahi beni çıldırtmak için benim takım elinden geleni yaptı ya. Vallahi ben bir şey demeyeceğim daha ya. Beni çıldırtmak için elinizden geleni yaptınız gerçekten takım. Çok teşekkür ederim size. Benim on şutum var. Adamın sekiz şutu var ya. <clears throat> Arkadaşlar bu daha da fazla bu tarzda rezil maçlar istiyorsanız. Ya arkadaşlar cidden bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ben belki oynayamıyor, oynamıyor, e, oynay konuş artık.
Konuş artık.
Oynayamıyor e, olabilirim. Çünkü ben zaten orada çok çevirme oynuyordum. Bu menajeri alınca hızlı kontra atak oynamaya başladım arkadaşlar. Hızlı kontra atak oynamaya başlayınca da e, bir tık aslında bu oyunumuzun şey oldu biraz. Yani oyunda biraz böyle değişik gelmeye başladı bana arkadaşlar. Bu yüzden ee, acaba bu yüzden mi diyorum? Çünkü mesela ne bileyim Puyol koşmuyor. Normalde Puyol koşması lazım. Koşmuyor.
Onun haricinde e, mesela acaba diyorum Puyol'un özelliklerinden kaynaklı mı? Hani Puyol normalde tek başına değişik yerlere takılan birisi çünkü. Ama benim bildiğim hani tamam biliyordum Puyol'un değişik yerlere takıldığını ama yani normalde geldiği zaman top geriye yani koşman lazım senin. Gördüğünüz gibi az önce de gö- gördük gol pozisyon tekrarında. Adam duruyor böyle yürüyor. Abi aa pozisyon mu var? <laughs> Ay, hiç sorun değil abi ya. Zaten bizim takım yemez. <laughs> Yani şey böyle. Ya arkadaşlar gerçekten neyse neyse umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu cihazla da artık devam edeceğiz yolumuza. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.